Binlerce nakit versen, para, elmas, mücevherat, geçen vakti geri getiremezsin. Ama vakitle birçok nakit kazanabilirsin. Bu yüzden vaktin tamamı keremlidir. Tasavvuf keremli zamanda, keremli kavim içinde, keremli insandaki keremli ahlaktır. Nokta atış diyelim buna. Keremli zamanda, bütün zamanlar Allah'ın büyük bir lütfudur. Hangi zaman keremsizdir ki? Alıp verdiğimiz her nefes hayat değil mi? Tut bir adamın nefesini, bir an nefes alamazsın. Öleceğini zanneder. O nefes onun için hayattır. Yani keremdir. O nefes çok kıymetlidir. Dolayısıyla o nefesi alıp verdiği zaman da kıymetlidir. Yani illa keremli zamandan anlamamız gereken misal cuma saati, Kadir gecesi, mübarek geceler gibi böyle anlamayalım. Evet, bunların keremi, bunların fazileti istisnasızdır. Ama bize verilen zamanın tamamı mükerremdir arkadaşlar. Niye? Bize bu zamanı niye verdi Cenab-ı Hak? Onu zikredelim diye. Onu şükredelim diye. Yani kendisine bu zamanı ayıralım diye zamanları bize verdi. Bu yüzden zamanın tamamı kıymetlidir. Vakitler nakitlerden kıymetlidir derler büyükler. Çünkü nakitle vakitleri alamazsın. Binlerce nakit versen, para, elmas, mücevherat misal, geçen vakti geri getiremezsin. Nakitle vakti alamazsın. Ama vakitle birçok nakit kazanabilirsin. Eğer vakti değerlendirirsen, vaktin kıymetini bilirsen birçok nakit elde edebilirsin. Bu yüzden vaktin tamamı keremlidir. Yani bütün vakitlerimizde, bütün hayatımız boyunca keremli kavim içinde, mübarek insanlarla, temiz insanlarla, müminlerle, muvahhidlerle, aşıklarla, dervişlerle, keremli insandaki büyüklerimiz, üstadlarımız keremli ahlaktır. İşte onlardaki o güzellikler, bizi cezbeden, örnek almamız gereken, tabi olmamız gereken o güzellikler tasavvuf.